Bazı evliliklerde her kavgadan sonra eşlerden biri kendi eşinin annesini, babasını arar ve eşini ona şikayet eder. Kızınız yine bugün şöyle yaptı, oğlunuz yine bugün böyle yaptı diye şikayetlerde bulunurlar. Arkadaşlar, bu çok tehlikeli bir durumdur. Beraberinde zaman içerisinde çok ciddi sıkıntılar getirir. Eğer bu aramayı yapan kişi erkekse karşı tarafa, yani kayınvalidesine ve kayınpederine şu mesajı veriyor. Ben bir evliliği yönetemiyorum. Bir kadına ait sorunları çözmeyi beceremiyorum. Dolayısıyla benim sizin yardımınıza ihtiyacım var. Kayınpederi, kayınvalidesi bir gün bir şey söyler, iki gün bir şey söyler. Üçüncü gün telefon geldiğinde telefon çalar çalmaz yine aradı diye başlarlar. Kardeşim, madem evliliği beceremiyorsun, bir kadınla baş edemiyorsun, niye evlendin diye başlarlar. Ve bu ne olur? Zaman içerisinde erkeğin saygınlığı yok olmaya başlar. Bu defa kayınpederiniz, kayınvalideniz veya kayınbiraderiniz size karşı saygınlıklarında zarar görmeye başlarsınız. Bu defa senin ailen bana değer vermiyor dersiniz. Oysa ki siz kendi saygınlığınızı, kendi otoritenizi zarara uğrattınız. Onun için kesinlikle kadının ailesini arayarak eşini şikayet etmeyi önermiyoruz. Eğer arayan kadınsa, evet, erkeğin annesi babası evliliği bir arada tutmak için gelinine tamam kızım, sonra söylerim kızım, oğlumuzla konuşuruz kızım, söyledim kızım falan derler. Ama bir süre sonra da oğlumuzu bize düşmanlaştırıyor demeye başlarlar. Çünkü bizim oğlan böyle değildi. Hele sen kendine bir dön, kendine bak. Sen çok mu iyi bir kadınsın ki tutturmuşsun bizim oğlanı bize şikayet etmeye başlıyorsun derken bir de bakarsın ki kayınvalidenle sizin aranızdaki ilişki soğumaya başladı. Ne oluyor demeye başlarsınız. Neden? Çünkü onların biricik oğlunu şikayet ediyorsunuz. Niye? Çünkü onların sevgili kızlarını onlara şikayet ediyorsunuz. Bu asla sağlıklı bir yöntem değil. Peki ne zaman olabilir? Evlilik çıkmaza girdiğinde, ciddi problemler ortaya çıkmaya başladığında elbette ki evlenirken nasıl ki onların haberi vardı, çok büyük bir olay var, boşanmaya kadar gidilen olaylar var. Bu durumda biz elbette ki aileleri haberdar ederiz. Ama çözüm aşamasında kendi imkanlarınızı kullanarak kendinizi geliştirip sorun çözmeye çalışın. Çünkü aile kendi içinde bağımsızdır. Kendi sırlarını bir başkasına paylaşmak biz zayıfız, biz ilişki yönetemiyoruz demektir. Hiç olmazsa bir aile danışmanından, bir aile terapistinden destek alabilirsiniz. Sorunu bu şekilde çözün. Yoksa dediğim yöntem kesinlikle sağlıklı bir yöntem değildir.